Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir yandan çalışmalar sürüyor. Galatasaray istedikleri olursa gümbür gümbür hazırlanıyor. Emre Mor.
Ee, zaten kurulu bir kadrosu var. Geçen senenin şampiyon kadrosu.
Hı hı.
Velev ki içeriden oyuncu kaybetmesinler. Yani oyuncu kaybetmedikleri sürece Galatasaray zaten iyi bir takım. Oturmuş bir takım.
Tabii.
Yani ilave ne diye düşünürüz. Hep ne diyoruz? Sol kanada bir ilave yapılması lazım. Icardi ile ilgili haberler biraz daha fazlalaştı. Icardi artık iş bitti, Galatasaray'a tekrar geri dönüyor falan gibi şeyler söyleniyor.
Hı hı.
Bak ne kadar güzel. Icardi gelsin, ben istiyorum, ben Fenerbahçeliyim. İstiyorum Icardi'nin Türkiye'de oynamasını.
Haklısın.
Galatasaray'da oynamasını istiyorum. Dzeko, Aboubakar, işte alırlarsa Petkovic, ne, ne, bir sürü isim geçiyor.
Tabii. Doğru.
Yıldız isim geçiyor. Bunlar bizim marka değerimizi yükseltir arkadaşlar. Şimdi Icardi'nin parası on milyon euro vermiş, almışlar. Bu sene iki tane, iki tane çok bomba transfer var eğer Icardi transferi gerçekleştirilebilirse. Bunun bir tanesini Fenerbahçe yaptı şu ana kadar. Bir tanesini de Galatasaray yapacak. Suudi Arabistan'a rağmen Icardi'yi çekip alıp getirip Galatasaray forması giydiriyor.
Haklısın.
Bunlar çok değerli şeyler. Hem Fenerbahçe yönetimine hem de Galatasaray yönetimine teşekkür etmesi lazım herkesin. Bu adamları şeye rağmen, Suudi Arabistan'a rağmen buraya getirdiler. İkisinin de talibiydi Suudi Arabistan takımları. Bir Fenerbahçe olarak diyorum ki Icardi transferi eğer yapılırsa, ki yapıldı gibi gözüküyor, yine sezonun en önemli transferlerinden biri.
Öyle görünüyor.
Icardi ilk geldiğinde binlerce kişi karşıladı değil mi? İkinci geldiğinde de binlerce kişi karşılayacak onu.
Güzel.
Abi sokakta, sokakta dolaşıyorum, geziyorum, tozuyorum, tatil beldelerine gidiyorum. Herkesin üstünde çoluk yediden yetmişe Icardi forması. Bu adama sen fazla para verip aldılar diyebilir misin ya?
Diyemezsin.
Bu kadar çok forma satışına neden olan bir adamın. Ve forma satışını bir kenara bırak. Geçen sene sence kaç tane çocuk Icardi sayesinde Galatasaraylı oldu?
Bravo.
Galatasaray, bak bir de takım değiştirmek öyle kolay bir şey değil. Allah ömür versin, yetmiş yaşına seksen yaşına kadar müşterisisin o kulübün. Forma alacaksın, kombini alacaksın, bilet alacaksın.
Tabii tabii.
Sana bir müşteri kazandırıyor. Yani Icardi Galatasaray'a neredeyse önümüzdeki elli yıl boyunca kulübün müşterisi olacak, hem de taraftarısı olacak en az yirmi bin kişi kazandırdı.
Hani özel oyuncu nedir, özel oyuncu nedir diye eleştir. Özel oyuncu Icardi'dir işte.
Budur.
Budur. Yani çocukları o takımlı yapar, bütün aurayı değiştirir, bir şarkıyı sezonun adı yaptırır. Geçen sene bildiğin Aşkın Olayım sezonu oynandı Süper Lig'de.
Beni, beni Fenerbahçe'nin taraftarı ve parantez içinde söylüyorum müşterisi yapan Rıdvan Dilmen'dir. Onun sayesinde Fenerbahçe'nin taraftarı ve müşterisi oldum. Şimdi bundan yirmi otuz yıl sonra bir tane çocuk diyecek ki Icardi diye bir adam vardı, ben onun sayesinde Galatasaray'ın taraftarı, parantez içinde müşterisi oldum.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Wanda Nara Icardi'nin geliş tarihini açıkladı.
Galatasaray, golcü oyuncu Icardi'nin transferinde son aşamaya gelmiş durumda. Sarı Kırmızı'da ekibin yıldız oyuncu ve kulübü P S G ile on milyon euro bonservis ve on milyon euro maaş karşılığında anlaşmaya vardığı öne sürülürken Icardi'nin eşi Wanda Nara'dan da açıklama geldi. Icardi'nin hem menajeri hem de eşi Wanda Nara, Arjantinli yıldızın İstanbul'a geleceği tarihi duyurdu. Wanda Nara, Instagram paylaşımına gelen soru üzerine Arjantinli ünlü isim, "Ben işimi seviyorum ve yapmaya devam edeceğim. Mauro da işini seviyor ve yapmaya devam edecek. Birkaç gün içerisinde İstanbul'a gelecek. Zaten orada da bir evimiz var" ifadesini kullandı. Son şampiyon Galatasaray'da yirmi altı maçta yirmi üç gol atan Icardi taraftarında sevgilisi olmayı başarmıştı. Galatasaray'ı bekleyen dev gelir. Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa dev bir geliri kasasına koyacak. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek için üç eleme turu geçmesi gereken Galatasaray bunu başarabildiği takdirde en az yirmi beş milyon euroluk kazancı ulaşacak. UEFA iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Avrupa Konferans Ligi'nde dağıtacağı para ödüllerini açıklarken geride kalan yıl uygulanan tarifede değişikliğe gitmedi. Her zaman olduğu gibi ödül pastasında en büyük dilim UEFA Şampiyonlar Ligi'ne ait. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yeni sezonda gruplarda yer alacak her takım on altı milyon euroluk ayak bastı parasını kasasına koyacak. Takımlar grup maçlarında alınacak her galibiyette iki nokta sekiz milyon euro, beraberlikte ise dokuz yüz otuz bin euro kazanacak. Son beş yıllık performansa göre otuz iki takıma dağıtılan katsayı payında her hissenin bedeli bir buçuk milyon avro. Bu çerçevede en yüksek puana sahip takım otuz iki hisse, ikinci sıradaki ekip otuz bir hisse, üçüncü sıradaki kulüp otuz hisse alacak ve bu silsile en alttaki takıma kadar devam edecek. Takımlar market gelirinin yanı sıra tur atladıkça kazancını da yukarıya taşıyacak. Son on altı turuna kalan ekipler dokuz, çeyrek final oynayanlar on, yarı finale kalanlar on iki ve finalistler on beş milyon euroluk gelire uzanacak. Şampiyon takım bu gelire ilaveten beş milyon avroluk ödülünde sahibi olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne ikinci eleme turunda başlayacak Galatasaray, Zalgiris Struga eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. Cimbom gruplara kalabilmek için bu turu haricinde iki tur daha geçmek zorunda. Sarı Kırmızılı ekip bunu gerçekleştirebilir ve gruplara kalırsa on altı milyon avroluk katılım payını almaya hak kazanacak.
Sol bek için Barça'nın yirmi milyon euro ödediği yıldız. Sol bek arayışlarını devam ettiren Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sol bek konusunda Angelino ile anlaşılmış olsa da Galatasaray B planını hazır tutmak istiyor. Sezonu Premier Lig'den düşerek tamamlayan Leeds United'ın sol beki Junior Firpo için teklif gönderdi. Sol bek listesinde üst sıralarda olmasa da Marsilya'nın yarıştan çekilmesi üzerine Galatasaray kolları sıvadı. yirmi altı yaşındaki oyuncu için geçmişten kalan bir husumet olan İngiliz kulübüne teklifini sundu. iki bin on dokuzda yirmi milyon euroya Barcelona'ya transfer olan Firpo daha sonra beklentileri karşılayamadığı için iki bin yirmi birde Leeds'e on beş milyon euroya gönderildi. iki bin yirmi beş yılına kadar Leeds ile sözleşmesi devam eden Dominik asıllı sol bek için Galatasaray satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sundu. Rakamlar konusunda dışarıya bilgi verilmedi. Firpo'nun bir sonraki satışından Barcelona'nın elinde yüzde yirmi pay olduğu için Leeds'in kiralamaya sıcak bakacağı konuşuluyor. Adama Traore de İstanbul'a geldi. Premier Lig gibi Wolverhampton'da sözleşmesi biten bonservisi elinde olan Adama Traore İstanbul'da görüntülendi. İstiklal Caddesi'nde hayranları ile fotoğraf çekilirken görüntülenen yirmi yedi yaşındaki İspanyol futbolcunun neden Türkiye'ye geldiyse henüz öğrenilemedi. Bir Galatasaray taraftarının fotoğraf çektirdiği sırada yıldız oyuncuya Galatasaray'a gel dediği öğrenilirken Traore'nin buna tebessüm ettiği görüldü. O anlar sosyal medyada büyük yankı uyandırırken Galatasaray taraftarını bir hayli heyecanlandırdı. Adama Traore'nin tatil için ya da Suudi Arabistan'a geçmek için İstanbul'a uğradığı da gelen iddialar arasında. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.